Çok net mi? Mesela atıyorum tarihi bir bölgede yeni yapı yapma standartlarında bütün korumacılar aynı dili konuşabiliyor mu? Aynı kararı verebiliyor mu? Biz mesela burada işte bu kadar korumacı olsak hepimiz başka bir şey düşünebiliyoruz konuyla ilgili olarak.
Evet.
Ve herkes kendi konusunda çok net, yani hayır böyle olmalı falan diye.
Hı hı.
Hocalar bile birbirleriyle çok çatışıyorlar. İtalya'da durum nasıl?
Şöyle söyleyeyim hocam. Yani ben akademi içerisinde bunun çok sürekli olarak tartışıldığı bir noktadaydım. Bize anlatılan şey şuydu mesela, Venedik örneği veriliyor.
Hı hı.
Venedik'e normalde işte mimarlığın babası denilen adam Frank Lloyd Wright bile yapı yapamamış. Ve Venedik'te işte 2000 yılından beri izin verilen yapı sayısı sadece 2 veya 3. Hani bakıldığında çok sert bu kurallar var. Özellikle yani sokak silüeti inanılmaz önemli. Hani benim tarih hocamın söylediği şey, İtalya'da her sokak bir fotoğraf karesi gibidir. Ve işte o söveler veya işte pencereler birbirlerini böyle takip etmeleri gerekir ki o perspektifi oluştursun, o derinlik algısını versin. Siz ona aykırı bir şey yaptığınızda zaten kuruldan geçmesi mümkünatı yok. Yani benim bütün hocalarım veyahut da akademide profesyonel hayatta çalışan kişiler, mimarlar da aynı görüştelerdi.
Yani tüm ofisler aynı şekilde mi mesela ilkeleri koruyor?
Evet.
Daha doğrusu fikirler aynı yönde mi ilerliyor?
Yani evet.
Ekleyebilirim aslında. Okulların kendilerine ait ekolleri var.
Hı hı.
Yani belli başlı köklü devlet üniversitelerinin benimsediği ekoller dahilinde bölge şekilleniyor. O üniversiteden mezun olmuş o büyük mimarlar da o ekolü takip ediyorlar.
Tamam. O zaman yine
Ama genel anlamda
Hı.
farklı görüşler var.
Ya illaki farklı görüşler var.
tabii ki var. Ama evet, çok karşılar mesela ona.
Rekonstrüksiyon çok yoktur belki ama işte mesela atıyorum tamamlamayı bir grup tamamlamayı çok doğru bulurken bir grup kesinlikle konservasyondan yana oluyor mesela.
Evet. Hı hı.
Hani İtalya bizim hani bu konudaki önder ülkemiz olduğu için soruyorum özellikle bu konuyu.
Evet. Evet, evet. Yani bizim stüdyomuzdaki, şöyle stüdyomuzun ismini de söyleyeyim. Antico e Nuovo diye geçiyor İtalyanca'da, yeni ve eski. Biz de işte eski yapılara bir işte modern bir yapı, işlev vermek gibi bir şey.
İşte veriyorsunuz.
Belki de bir modern ek yapmak. Ama orada işte korumacı olan mesela benim kendi tez danışmanım, hani olabildiğince az dokunulsun, olabildiğince az müdahale olsun derken tasarım yapan hocalar hani o yeniyle eskinin de zıtlığını gösterecek, birazcık daha böyle kendini de öne çıkaracak yapılarda destekleyebiliyorlardı.
Hı hı.
Ama genel görüş yine de koruma üzerine. Yani evet, gerekirse müdahale etme, yani mümkünse etme modunda hepsi.
Hep konservasyon yani.
Öyle söyleyeyim. Almanya'dan da bahsettik. Diğer Avrupa ülkelerine de değineyim çok kısaca. Şimdi bu ülkelere değinme sebebim şu: arkadaşlarımızın aslında çoğunun hedef noktasında, odak noktasında olan ülkeler buralardı. Hollanda, Danimarka, Belçika, İsveç. Buradaki üniversite, akademi, pardon, profesyonel camia genellikle İngilizce ilerliyor.
Buradaki ofislerin çoğunda yaklaşık %95'inde İngilizce konuşarak iş yapabilirsiniz. Bu engel aslında çok büyük bir engel. Almanya'da kesinlikle Almanca bilmeniz gerekiyor. Fransa aynı şekilde, hatta İsveç, Avusturya gibi ülkeler farklı dillerin kombinasyonlarını istiyorlar yani maalesef. Ama Hollanda'da çok uluslararası ofisler var. O yüzden çalışmak için en uygun yerler burası. Buralarda eğitim almak biraz zor. Kabul almak zor. Burslarda genelde akademide başarı bazlı yine Almanya'daki gibi. Bu tarz burslarda da işte kaybetme ihtimaliniz çok yüksek oluyor. O yüzden kendinizi hep riskte hissediyorsunuz. Almanya'daki gibi iş bulmanın kolay olduğunu da söyleyemeyeceğim maalesef. Yani bence bana göre okumanın kolay olmadığı ama çalışabilecek için uygun ülkeler buralar. Tabii o işte birazcık iklim olarak çok zor yerler, öyle söyleyeyim. Bu da bir insanın psikolojisini etkiliyor. Bir de Amerika'yı ekledim tabii. Bir süre Amerika'yı da araştırmıştım. Yani mümkünse gitmeyin. Öyle söyleyeyim Amerika için. <laughs> Yani direkt olarak çünkü çok çok, yani şöyle söyleyeyim. Eğer ki bir tanıdığınız varsa, size oralarda destek olacak kimse varsa Amerika doğru bir tercih olabilir. Ama tek başınıza ben gidiyorum, okul kazandım diye gitmek bence çok büyük bir risk Amerika için. Çünkü burs imkanları orada yani neredeyse yok. Hani o akademik bazı başarı bazı burslar da yok. Burslar çok farklı şekilde işliyor. Ve genelde gidenler çalışıyor. Eğer Amerika'ya gidecekseniz benim tavsiyem bir work and travel gibi bir program bir yapın önce. Bir siz kendiniz önden bir gidin, bir Amerika'yı deneyimleyin, bir ortamı keşfedin. Çünkü bu kadar uzakta olmak da kolay bir psikoloji değil. Yani oraya sadece eğitim haricinde değil, direkt olarak çalışmak için giden, tırcılık yapan falan arkadaşlarım var yani. Çok zor bir ülke. Ama hani avantajlar da var. Hani profesyonel çalışmak için İngilizce var. Şimdi Amerika'da lisans vardır. Her eyalet bir lisans verir, mimarlık lisansı. Ve eğitimi işte orada profesyonele çevirirsiniz. Her eyaletin farklı şartları vardır. Bu lisansla birlikte o işte o TLC'de gördüğünüz evleri dönüştüren mimarlardan falan da olabilirsiniz yani kendi ofisinizi kurup. Hani Amerika'nın da böyle potansiyelleri var geleceğe dönük diyeyim. O sizin kendi hayalinizle alakalı. Şimdi evet, diğer başlık mimarın kimliği, CV ve portfolyo dedim. Şimdi bunların hepsini anlattım. Bunların hepsi CV ve portfolyodan geçiyor. Yani temel şeyimiz bu. Burada bir isim var, Europass CV. Şimdi arkadaşlar AI'ın da girmesiyle artık günümüze bütün bu sizin başvurudaki CV'leriniz bir sisteme atılıyor ve AI otomatik olarak oradan bilgileri çekiyor. Ama siz işte Photoshop'tan veya PDF'den, Word'den kendiniz kendinize CV hazırladığınızda bu bilgiler yarım yamalak geliyor ve direkt olarak başvurularınız reddediliyor. O sebeple mesela bu bahsettiğim siteye bir girin, bir göz atın ve bu siteden kendinize CV oluşturun eğer yurt dışına başvuracaksanız. Bunlar direkt olarak o AI sistemleriyle entegre çalışıyor. Öyle söyleyebilirim. Ama tabii ki CV'nizin de bir kendi tarzınızı yansıtması gerekiyor. Yani geldiğinde burada sizden bir farklılık görmeleri gerekiyor. Ben hani eğitim falan, sertifikalar, onları geçeceğim. Bunlar sizin kendi çabanıza bağlı şeyler. Ben hobilere değinmek istiyorum. Yani çok fazla CV görüyorum işte LinkedIn'de falan dolaşırken insanlar işte CV'mi portfolyosunu atıyorlar LinkedIn'e. Bakıyorum işte hobiye şey yazmış, gezmek. Yani şimdi herkes geziyor. Hani sen ne yaptın gezerken diye sormak gerekiyor. O zaman hani yiyorsa şey yaz, evde oturmak yaz. Yani marjinal olmak istiyorsan bu kadar. Gezmek ama gezerken ne yapmış? İşte mimari fotoğraf çekimi, eskiz olabilir ya da işte ne bileyim hani gezmeyi bile bir hobiye, bir farklı bir şeye çevrilebilir, evrilebilir yani. Buyurun.
Kusura bakmayın, ben biliyorum. Peki bu hobinin hani istenilen şey mi diye soruyorum.
Ha.
Mimariyle ilgisi olması gerekiyor mu?
Şimdi şöyle empati yapın.
Mimarlık için bir soru Hı hı.
Evet, empati yapın. Mesela ofisinizde bir mimar alacaksınız.
Hı hı.
Uluslararası ölçekte bir hatta ofisiniz var.
Hı hı.
Ve alelade birini almak istemezsiniz. Yani biraz bir farklılık olan, farklı bir dünya görüşü olan, farklı uğraşılar olan birisini almak istersiniz.
Hı hı.
Yani çok affedersiniz saman gibi ofise gelsin, ofisten evine gitsin, Netflix izlesin gibi düz bir insan zaten size belki de kişisel hayatınızda çok bir şey katamaz. İnsanlar bu şekilde değerlendirmiyor. Ofis dışında da arkadaşlıklar kuruyorlar ve orada sizin işte birazcık sosyal olmanız, donanımlı olmanız, bir şeyler biliyor olmanız, uğraşabiliyor olmanız çok önemli. Bu sizin karakterinizi gösteriyor. Hayata bakış açınızı gösteriyor. Mesela ben kendi hobilerimden bahsedeyim. Ben normalde şeye gitmeden önce işte lisans dönemimin son dönemlerinde bateri çalıyordum mesela. Bu bateri çalmak var hobilerimin arasında. Müzik yapamıyorum şu anda, işte bateri setimi sattım falan ama ben müzik dinliyorum sürekli olarak. Hani bunu bile işte etnik müzik araştırması ve bunun arşivlenmesi şeklinde anlatıyorum ve listelerim var. Bulabilirsiniz bu arada Spotify'da listelerimi, güzel listelerdir. İsmimle bakabilirsiniz. Listeler var ve hani burada onları gösteriyorum insanlara farklı olarak. İşte daha önce tiyatro oynamıştım, bunları yazıyorum. Hani bu şekilde bunları ikna edebileceğim, kendimi farklı gösterebileceğim bir şeyler. Mesela antika topluyorum. Gittiğim her ülkede şu ana kadar paramın yettiğince antika şey hem bozuk paralar ve antika ufak parçalar topluyorum ve onunla koleksiyon yaptım.
Bu CV'deki fotoğrafın özeni çok önemli.
Evet. Evet, evet, çok haklısın.
Bizim ofise iş başvurusunda bulunan arkadaşlardan kimisi bir arkadaşım böyle kolunu atmış, orayı kesmiş kendisi ve kol var. Biri böyle yukarıya bakıyor, biri motosikletin üstünde falan. Bu çok kıymetli bir şey. Yani oradaki özen çok önemli seçim için.
Evet. Çok haklısınız. Doğru söylüyorsunuz. Bir de biraz yakışıklı olması.
Ve o zaten. O zaten.
<laughs> Evet, portfolyo. Şimdi CV aslında sizin kimliğiniz dedik. Orada işte doğum tarihiniz vesaire, uyruğunuz yazıyor diyelim. Ama portfolyo sizin yeteneğinizi gösterdiğiniz ve aslında o background'unuzda ne yaptığınızı gösteren bir alan. Bence kapak çok önemli. Kapak direkt olarak sizi yansıtmalı. Hani benim burada bir mesela kapağın kendince hikayesi var. Biraz mimari unsur, kapakta bir derinlik vermek, kendimi yansıtmak, ufak bir logo detayı gibi bir şeyle hani kendimce hikayesi var diyeyim. Arkadaşlar bir hani ofislerin veya başvurduğunuz yerlerin portfolyoya bakma süresi hani maksimum 2 dakika falan. Yani CV de aynı şekilde. Adamlar sadece hızlı hızlı bakıyorlar, bakıyorlar ve geçiyorlar. Şimdi Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Yani grafik tasarım olarak korkunç bir seviyedeyiz. Özellikle işte okuldaki paftalar vesaire. Yani ne bulunuysa atılıyor. İşte bir renk cümbüşü var. Çok çok zor. Mesela şimdi burada anlatayım içerik kısmında. Ufak ufak böyle minimalist kendimce projeler adına logolar tasarladım diyeyim. CV olabildiğince sade, kendi silüetimi çizdim. Ve işte olabildiğince açıklayacak şekilde söyleyeyim. Mesela içerik. Normalde bu bir Türk portfolyosu olsa, yani Türk arkadaşlar, Türkiye'de okuyan eğitimden sonra. Zaten benim bu arada İtalya'ya başvurduğum portfolyo bu değil. Yani o da aynı şekildeydi. Çok kırmızıydı <laughs> eski portfolyom. Yani kırmızı, siyah her şeyi karıştırdım. Şimdi burada mesela bakın sol üst köşede bu eğitimi kimden aldığına dair, stüdyoyu kim yönetti? Ufak bir logo tasarım, bir yazı açıklaması, eskiz, tek sayfa foto. Mesela aynı şekilde bir başka proje. Aynı sistem, bir maket fotoğrafı. Olabildiğince sade veya bir başka kısım, bir başka sayfada maket fotoğrafı ve onu anlatan teknik çizim. Ya buradaki amaç şu aslında, hocalarımızın İtalya'da bize her zaman söylediği şuydu. Biz bir grafiği, bir dergiyi, bir broşürü okuduğumuzda bize gözümüzü dinlendirmek için bir süre verin, bir fırsat verin. Beyaz boş alanlar olsun ki orada sizin çiziminiz, maketiniz ve fotoğrafınız bir değer kılsın. Bir şeye odaklanayım. Neye odaklanmak istiyorsam onu koy oraya diyordu. Hani o sebeple bu tarz şeyler çok önemli. Portfolyo ile alakalı başka söylemek istediğim şey, o çok dolu olmasının bir şeyi yok, bir ne diyeyim, avantajı yok. Bütün projelerimi koyayım değil. En son projenizi koymanızın da bir avantajı yok. Sizin gerçekten içinize en çok sinen, gerçi artı olduğunu düşündüğünüz, iyi olduğunu düşündüğünüz projeyle başlarsınız ve en sona, en başa doğru gidersiniz. Mümkünse en sonuna da hobileriniz, yaptığınız şeyler sizi artıya çıkartabilecek ne varsa, mesela ben hep portfolyomun sonuna işte profesyonelce kendim yaptığım işleri koydum. Yani orada en azından birebir mülakatlara girdiğimde bir çabam olduğunu anlatıyorum mesleğe dair. Orada bir hikaye yazıyorum.
Portfolyo tabii Avrupa'daki portfolyoları incelemenizi çok tavsiye ederim. Kendinize bir renk belirleyin arkadaşlar ya da bir renk kombinasyonu. Atıyorum kırmızı mavi veya mavi bilmiyorum mor neyse. Ve tek renk o hep sürekli olarak devam etsin. Yani bir üslup belirleyin kendinize. Her rengi kullanmayın grafiklerde. Bu bu kadar. Son birkaç tane de böyle bir hayat tavsiyesi vermek istiyorum. Şimdi artık bu 10 senelik size böyle uzun bir hikayeyi anlattım. Bu yolculuğu anlattım. Çok zor geçti. Yani çok zor süreçlere maruz kaldım. Özellikle Türk olmak maalesef yurt dışında çok büyük bir dezavantaj. Sürekli olarak ötekileştiriliyorsunuz. Kendinizi özellikle oturum izni sırasına girdiğinizde işte böyle bakıyorsunuz ki 3. Dünya ülkeleriyle birlikte orada bekliyorsunuz. İnsanlara mesela ben İtalya'dan geldim diyorum. Aa, İtalyan mısın diyor. Yok hayır Türk'üm diyorum. Adamın suratı düşüyor. Yani böyle kötü şeylerle karşılaşıyorsunuz. Ama yine de yapın. Yani yurt dışına gidin. Yurt dışında farklı kültürleri görün, keşfedin. Ama geri dönün. Yani benim tavsiyem bu. Çünkü kimse sizi kucağını açıp beklemiyor. Orada kendinizi yer bulmak için çok çabalamanız gerekecek. Yani şöyle bir sadece empati yapın karşı tarafa da. Sponsorluk vermek birine kefil olmak demek. Bir ofis size niye sponsor olsun? Gerçekten çok yetenekli olmanız gerekiyor ya. Ya da ne bileyim böyle onları ikna etmeniz gerekiyor. Ama sizin yerine bir İtalyan, bir Avrupa vatandaşını rahatlıkla işe alabilir ve kimseye kefil olmak zorunda kalmaz. Böyle bir durum var. O sebeple buralarda çalışmak bilmiyorum. Bir de bir ayrı daha konu, şunu da belirtmek istiyorum. Mesela Almanya'ya gitmek, Almanya, Almancıların hayatları falan çok güzel geliyor. Bu araba mevzusundan falan bahsetmiştim. Yani arkadaşlar bu maddi durumlar her şey değil gerçekten. Almanya'daki hayatı ben çok yaşanılabilir, sürdürülebilir görmüyorum. Hani Türkiye'de tabii ki çok güzellemeyeceğim. Buranın da kendine göre zor şartları var. Ama yurt dışı da sandığınız kadar kolay değil. Ben kariyer planlamasıyla alakalı en önemli şey söylüyorum. Şu alttaki cümle, kişisel pazarlamayı öğrenin. Arkadaşlar bütün hikaye buradan geçiyor. Ben size şu an bugün burada her şeyi böyle ballandıra ballandıra anlattım. Ve ben bunu bir iş başvurusunda da bu şekilde yapıyorum. Bir insanla konuşurken de böyle yapıyorum. İçinde bulunduğunuz akademik kuruma veya iş ofise, herhangi bir yere sahip çıkın. Şimdi bazı arkadaşlar görüyorum. Örnek vereceğim. Ya Uludağ Üniversitesi de çok kötü bir üniversite ya. İşte buradaki eğitim de şöyle diye bahsediyorlar. Arkadaşlar siz eğitim kurumunuza veya işinize saygı göstermezseniz kimse buna göstermeyecek zaten. Yani göğsünüzü gere gere direkt olarak ben işte atıyorum Bursa'da senelerin üniversitesi. İşte şurada şu insanlardan eğitim aldım. Bu hocaların böyle işleri var gibi böyle kendinizi pazarlayın, hobiler edinin, güzel güzel anlatın diyorum.
Sonunda şunu söyleyeyim. Bu cümle beni çok duygulandırıyordu. Hep böyle bilgisayarımın kenarında duruyordu. Atatürk'ün bir sözü. Sizleri birer kıvılcım olarak gönderiyorum. Alevler olarak geri dönmelisiniz diyor. Evet. İnşallah. Evet. Teşekkürler.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Lisans programını Kıbrıs'ta değil de İtalya'da başlamak ister miydiniz? İlk orada.
Yok, istemezdim. Yani hatta şöyle söyleyeyim, lisans ve yüksek lisansı aynı kurumda yapmayı doğru bulmuyorum. Hatta doktorayı da aynı yerde yapmayı doğru bulmuyorum.
Evet.
Yani 4 sene çok uzun bir süre. Ardından 2 sene daha farklı bir yeri deneyimlemek çok önemli. Her okulun, inanın Türkiye içerisinde bile her okulun kendine göre farklı süreçleri var. İtalya'da lisans yapan Türk arkadaşlarım da vardı. Onlar birazcık nasıl söyleyeyim, rehavete kapılıyorlar. Yani aynı okul, aynı düzen. Ama biz çok hırslı geldik çünkü kendimizi sıfırdan bir yere kanıtlama çabasındaydık. Onlar ama çoktan 4 senedir deneyimlemişlerdi. O sebeple tavsiye etmiyorum kimseye. Ama hani şöyle olabilir. 4 sene lisansı orada okuyup başka bir ülkeye geçmeyi tavsiye edebilirim tabii ki. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Lisans için ama burslar biraz şey.
Aday oldum.
Öyle mi?
<laughs> Bu arada onun için de soruyorum.
<laughs> Lisans için burslar genelde var mıdır? Bu arada hatırlıyor musun?
Var.
Evet var. Lisans için de burslar var.
Miktarlar değişebiliyor ama burslar var.
Evet.
Lisans için.
Ama evet, sınava tabi oluyor.
Bir sınava tabi oluyorsun. Evet.
Bir yetenek olur, hiç problem değil.
Biraz size soracağım sonra.
Yetenek sınavı oluyor diye biliyorum ben. Ve işte GMAT denilen galiba bir matematik sınavı oluyor.
Tamam.
Ve bir de bir sözlü mülakat.